Her perşembe saat 16.30'da farklı konuların tartışıldığı Stüdyo Podcast başlıyor.
Değerli dinleyiciler, geçtiğimiz hafta yaptığımız programda insanların yeni normale dönüş kapsamında tatil çılgınlığına dalış yaptığını konuşmuş ve oradan korona ile ilgili yazılan bir kitaptan bahsetmiştik. Neydi kitabın adı? Çıkışı Bulan Var mı? Üzerinde uzun uzadıya konuştuğumuz bu kitabın yazarı Doktor Nejla Kılınç bugün konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen o güne ilişkin küçük bir notu anlatmam lazım. Ben de sizin her perşembe yaptığınız o programı izliyorum, podcast programını. Bir anda böyle kulağıma kitabımın adı gelince açıkçası sesi biraz daha açtım. Çok teşekkür ederim paylaştığınız için.
Evet, biz de yazdığınız için teşekkür edelim. Sen ne dersin Aydoğancığım?
Benim için de garip bir duygu şimdi. Hem içindeyim hem dışında. Stüdyo Post Podcast'in hem sunucuları arasındayım. Talat Kaya ile beraber, sevgili Talat'la. Hem de bu kitabın içindeyim. Kitabın içinde hem satırlarım var hem de kendim var. Beraber yaşadık çünkü bu süreci. Nasıl başladığını ben hemen anlatayım. Bu sürece nasıl geldik? Bir defa ben, bilmiyorum doğru mu yaptım ama çok büyük bir baskı yaptım Necla'ya. Dedim ki sen öyle bir şey yaşadık ki bu dünyanın içerisinde ikimiz bunu bir defa tarihe not olarak düşmelisin. Kalemine de güveniyordum açıkçası. Duygularına güvendiğim gibi. Yani gözlem yeteneğine. Bu dedim hani yıllar sonra okuduğumuz, hatırlarsın geçen programda söylemiştim, kamunun vebası gibi dünyaya miras kalacak. Bizden sonraki kitap kuşaklarında okuması da fayda gördüğüm bir eser olacak. Dolayısıyla yazması konusunda çok teşvik ettim. Şöyle bir şey oldu önce, onu söyleyeyim. Daha sonra Necla'ya tabii sözü bırakacağım. Öyle bir dönemin içinde kaldık ki biz Türkiye'ye, belki hani geçen programı izlemeyenler, dinlemeyenler için bir hatırlatma da olabilir. Burada 45 gün mahsur kaldık biz Kassel'de. Necla doktora çalışmasının ileriki aşaması olan post doktora çalışmasına devam etmek için bir kabul almıştı ve biz öyle gelmiştik. Fakat pandemi çıkınca çok tuhaf bir noktada kaldı dünya. Her şey durdu biliyorsun. Ve biz Türkiye'ye dönme çabası içerisine girdik. Çünkü sınırların ne kadar zamanda açılacağı belli değil. Çok sıkıntılı bir dönemde. Bütün hava yolu, karayolu her yer kapandı ve ben çok aradım. Nereden gidebiliriz? Yani üçüncü ülkelere kapı kapandı. Yani bizim Türkiye'de üçüncü ülke olarak kabul ediliyor tabii. AB dışında olduğu için.
Kiev'e baktım, Moskova'ya baktım, Atina'ya baktım, oraya baktım, buraya baktım ve biz bir türlü yol bulamadık. Bu arada astım rahatsızlığı olduğu için dışarıda çıkamadık. Çünkü başımıza bir şey gelse, bir virüs kapsak nasıl tedavi olabiliriz? Başımıza neler gelebilir? Bundan da pek emin olmadığımız için dışarıda çıkmadık. Zor bir 45 gün geçirdik. Fakat o arada YouTube programlarına başladık. Daha önce Necla'nın, benim sosyal medya hesabım yoktu. Instagram hesabından biraz zorladım ben onu. Gel dedim bir şeyler yapalım seninle burada. Hiç olmazsa vakit de geçsin ve kendimizi de ifade edelim. Önce Instagram, sonra benim açtığım o YouTube kanalından, sen de biliyorsun mikrofonunu bize ulaştırmıştın, radyonun mikrofonunu.
Evet.
YouTube kanalından programlar yapmaya başladık. Böyle böyle olunca çok da birikim oldu ve arkadaşlarımız, özellikle Türkiye'deki arkadaşlarımız bu programa çok ilgi gösterdiler. Benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Necla dedi ki ya ben dedi bunu makale yapsam dedi. Çünkü arkadaşlarına bir soru gönderdi. Yanıtlar gelmeye başladı ve inanılmaz yanıtlar. Ben dedi bunu makale yapacağım dedi. Dedim ki sen bunu makale yapma, gel biz program yapalım. Önce programa çevirdim. Sonra da o süreci işte 45 gün sonra bir tahliye uçuşuyla Ankara'ya gidişimiz, orada bir karantina yurduna uçaktan iner inmez bizi almaları, bir 14 gün orada kalmamız, sonra evin içerisinde <laughs> çıkmayacaksınız evinizden, 14 günde orada karantina falan ve bütün bu olayların tamamını kapsayan bir kitap. Necla'ya çok baskı yaptım. Sonra da ben tatile çıktım. Dedim ki sen bunu yaz, ben gidiyorum. Onu bıraktım Ankara'da. Şimdi söz onda.
Sen o zaman tatile çık şimdi.
<laughs> Evet.
Şunu bilmek istiyorum. Bir kısmını, kitabın yazılış nedeninin bir kısmını Aydoğan'dan dinledik. Eksik kalan kısmını da senden dinlemek istiyorum ki neden böyle bir kitap yazma ihtiyacı doğdu?
Çok ciddi bir belirsizlik. Yaptığınız bütün planlar alt üst olmuş. Ben şehir plancısı ve biz geleceği planlayan insanlarız. Ben bir de şuna inanıyorum. İnsan mesleği bir süre sonra hayata bakış açısı haline geliyor. Dolayısıyla ben hep böyle çok planlı, programlı, aylar sonrası belli yaşayan bir insanım. Ama bir anda bir baktım ki öyle plan, program falan yaptığınız gibi gitmiyormuş. Tabii yüzyılda bir olan bir olayı bize denk geldi, bizim döneme denk geldi. Ama yapı olarak da öyle karamsarlığın, umutsuzluğun içinde günlerini geçirecek bir insan da değilim. Yani her yaşadığım olumsuzluğun içinden de bir şekilde çıkmak için kendimi zorlarım açıkçası. O dönemde işte böyle bütün uçuşlar durdu, evden çıkamıyoruz, Türkiye'ye dönemiyoruz. Çocuklarım orada kaldı, biz buradayız. Hep kafamda ya bu böyle devam eder, bir daha hiç gidemezsek falan. O böyle biraz da annelik duygusuyla hani hiç görememe gibi. O çok kabus bir duygu ama kendi kendime de dedim ki yani bu duygu beni hasta eder ve geçirdiğimiz günleri zindana çevirir. Daha zor hale. Ben nasıl aşabilirim? Bir yandan da hep düşünüyorum. Ya ben burada olduğum, çocuklarım Türkiye'de olduğu için mi bu kadar hani yoğun yaşıyorum? Acaba orada arkadaşlarım, çocukları yanlarında falan onlar nasıl hissediyorlar? Böyle merak etmeye başladım. İşte hayatımızı nasıl değiştirecek? Belli ki bu böyle gitmeyecek. Kafamda böyle sürekli sorular. Sonra aklıma işte böyle bir soru geldi. Covid-19 hayatınızda nasıl bir radikal değişiklik yaptı? Mesela şimdi benim hayatımda gerçekten radikal değişiklikler oldu. Hani bilmiyorum Talat, sende oldu mu? <laughs> Ben de onu şimdi bu vesileyle öğrenmek isterim. Sonra soruyu Aydoğan'a söyleyince o dedi ki muhteşem bir şey Nejla. Bence bunu arkadaşlarıma dedim sormak istiyorum, nasıl olur? Sor dedi. Ve bir WhatsApp mesajıyla böyle telefon defterimde kayıtlı, işte çok sık görüşmesem bile hayatımda hep yeri olan arkadaşlarıma gönderdim Talat. Ama en ilginç tarafı, ben acaba soruya nasıl yaklaşırlar diye düşünürken böyle 10 dakika 15 dakika sonra bing bing sürekli telefonuma mesajlar geliyor. Birinci kısmı hepsinin o soruya cevap vermek için çok ciddi anlamda enerji sarf ettiğini gördüm. Cümleler çok güzeldi, çok içtendi. Yani onların bana bu kadar içtenlikle yaşadıkları durumu anlatmaları da ayrı bir güzellik. Hani kendini insanın çok iyi hissettiren bir duygu. Bu bir güven meselesi çünkü. Böyle o kadar güzel mesajlar geldi ki sonra ben günler içinde o mesajları okurken o kendi çıkmazımdan aslında uzaklaştığımı hissetmeye başladım. Yani işte şu da bak böyle yazmış. Bir de açıkçası arkadaşlarım hani tabii belli bir aslında çoğu eğitim düzeyinin üstündeydi ama hani yazmak ayrı bir şeydir. Onların o satırlarını okudukça o kadar güzel anlatmışlardı ki bazılarını defalarca okudum. O mesajlarını Aydoğan'la paylaştım. Aslında ben o soruyu gönderirken şöyle düşünmüştüm. İşte arkadaşlarım yollar, onları ben yazarım. Onlardan hareketle bir makale yazarım. Hem bu günler geçer. Türkiye'ye döndüğümüzde de işte bir tahliye uçuşu olur, bir şey olur. Umarım döneriz. Orada yayınlarım, herkes okur. Böyle daha küçük ölçekli bir şey düşünmüştüm. Ama hem onların yanıtları açıkçası, hem o süreçte bizim buradaki deneyimlerimiz ve tabii en önemlisi de Aydoğan'ın inanılmaz ısrarı diyeyim. Aslında o cesaretlendirdi. Ben çünkü hani mesleğimle ilgili kitaplar yazdım ama böyle edebi bu tabii çok ciddi bir şey. Yani çıkışı bulan var mı? Öyle çıktı. Hayatımdaki radikal değişiklik de benim de oldu. Talat, ben de şimdi sana <laughs> sorayım. Sende değişiklik oldu mu?
Ben kısaca yanıtlayayım bunu çünkü önceki programda da bunu söylemiştim. İnsanlara yaklaşırken hala kucaklayamama korkusunu yaşıyorum. Tedirgin oluyorum.
Evet.
Bu mesafe hala ortadan kalkmış değil. Sorulan sorulara verilen cevapların her bir tanesi kendi içerisinde ben kendim de okuduğum için çok değerli. Fakat o verilen cevaplar içerisinde seni en fazla etkileyen cevap hangisi oldu?
Aslında böyle baktığım zaman birini diğerinden ayıramıyorum ama iki tane cevap çok etkiledi. Yazan kişileri de tabii çok iyi biliyorum hayatlarını. Bir tanesi şeydi, hepimizin aynı şeyle sınandığı ama hepimizin de bunu yaşarken neleri itiraf etmekten nasıl korktuğumuzu çok güzel özetlemişti. Yani ben açıkçası kendime döndüm. O geçen günlere, yıllara. Bazı şeyleri insan kendisine bile hani hesaplaşıyorsunuz, sorguluyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz ve kendinize bile söyleyemiyorsunuz. O çok etkiledi. Bir de kitabımızın kapağını da hazırlayan ressam Habib abinin sözü çok hoştu. Hayatı çok güzel anlatmıştı. Bir de o tabii çok etkiledi. O iki mesaj çok etkiledi. Ve ben okuyanlardan da mesela hiç tanımadığım okurlardan çok dönüş aldım. Şu çok güzeldi. Onlar da mesela bazı mesajlara özellikle dikkat çekip hep şunu dediler. Çok teşekkür ederiz. İşte bu kitap sayesinde biz kendimizi sorguladık. Neyi yapmalıyız, neyi yapmamalıydık ya da nasıl yapmalıydık? Öyle de bir şeye olanak tanıdı Talat. İnsanların kendilerini sorgulaması. Bu güzel bir şey. Yani amacının çok üstüne çıktı. Ben mutluyum bu nedenle.
Ben bir katkı yapayım Talat'cığım. Şimdi Tamer Levent, herhalde dinleyicilerimizin de çok iyi yakından tanıdığı bir tiyatrocu, usta bir tiyatrocu, hem oyuncu hem sanatçı.
Evet.
Devlet Opera ve Balesi'nde, yok, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü, Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü.
Tiyatroları.
Yani kariyeri çok yüklü bir insan. Şimdi de dizilerde belki dinleyicilerimiz çok daha iyi hatırlar. Tamer Levent bir sanat tarifi yapmıştı orada.
Aa, evet.
O sanat tarifinin içinde şu vardı. Zorluklar sanat yoluyla ancak aşılabilir. Siz öyle bir aslında zor bir durumda kaldınız ki orada. Bu yaptığınız işle, yani işte kitap, program hepsi beraber ve işte insanlara ulaşma çabası, hem paylaşım, hem kendi duygularınızı paylaşım, hem onların paylaşmasına izin vermek. Ve oradan yola çıkarak bu sizin yaptığınız tam da sanattır dedi. Nejla hatta onu kitabın kapağının arkasında o ifadeleri koydu.
Evet. Kullandık. Hı hı.
Sanat biliyorsun hani böyle zor dönemlerde insana çok yardımcı olan bir şey. Edebiyat da öyle.
Burada tabii bunu kullanarak bu olayın hem içinde yer almak hem dışına çıkıp dışarıdan bakabilmek bence çok önemli. Fakat bence daha önemli bir yanı, hani tarihe not düşmek yanında o geçmişi sorgulayıp geleceğe bakmayı öğretiyor bize geçmiş. Şimdi geleceğe biz nasıl bakıyoruz? Bugüne nasıl bakıyoruz? Bu pandemi bizi nasıl etkiledi? Bu deneyimlerin hepsi çok özel ve çok önemli. Hayatın 2 yıl öncesine doğru döndüğümüzde şimdikinden çok farklı olduğunu biliyoruz. Sadece dokunmak olsa keşke, dokunamamak olsa. Bambaşka bir şeye uyandık. Geçen programda da biraz konuştuk. Her şey uzaktan olmaya başladı. Sevgiler de belki artık uzaktan. İlişkiler de belki uzaktan. Aynı eğitim gibi, iş dünyası gibi. Biz kendimizi tabii zorluyoruz. Hani yeniden hani eskiye dönelim, tatile çıkalım, onu yapalım. Orada o rahatlığı gösterebilecek miyiz mesela? 1500 kişinin içerisinde rahatça yemek yiyebilecek miyiz? Rahat, samimi ilişkiler kurabilecek miyiz? Gidip gelebilecek miyiz? Dünyaya bakışımız nasıl olacak? Onun üstüne bir de savaş eklendi şimdi. Dijital dünya, içine savaş. Hani derler ya, bizim yaşadığımız dönemde aslında dünya tarihi boyunca hani buna benzer bir dönem yaşanmadı filan gibi. Bu çok özel bir tarihin içindeyiz bence. Herkes bunu düşünerek yaşamalı. Saniyesinin değerini bilmeli. Çünkü resmi verilere göre 6 milyondan fazla ama resmi olmayan verilere göre bir önceki yıllarla tahminler yapılabiliyor biliyorsun istatistiki olarak. En az 3 kat daha fazla insan kaybından söz ediliyor. Dünyadan gelen verilerle. Dolayısıyla şimdi orada değil de yaşayanların arasında kalmak başlı başına büyük bir zafer insanlar için, hepimiz için. Gidenler için tabii çok büyük bir kayıp. Çok üzüldük. Üzülmeye devam ediyoruz. Ama hayatta kalmayı başaranlar için bu büyük bir zafer. Bu yeniden elde edilen hayatın bence tadını çıkarmak, hakkını vermek hem üretimle hem yaptığın iyiliklerle, desteklerle ve ortaya koyduğun değerlerle. Bence bu çok önemli. Bunun uzun uzun bence bütün medyada, sosyal medyada bu konunun çok ciddi tartışılması ve bunun üzerinde kafa yorulması gerekir diye düşünüyorum.
Sanat kapsamı içerisinde neler yer alıyor? Müzik, resim, roman, işte edebiyat türleri.
Edebiyat da öyle. Hı hı.
Sanat, eğer yanlış anlamamışsam, birlikte yapılan bir yolculuk.
Bir de şöyle sorun çözme becerisi gibi.
Ve bu yolculukta iletişim kurulamazsa zaten birlikte yolculuk yapamıyorsun. Yani onun için sanatsal eserleri izlemek gerekiyor. Eğer şu andaki konumuz bir kitapsa, ki bir edebiyat da dahil bu, o zaman bunu mutlaka okumak gerekiyor. Ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Yazmış olduğun kitabı bir öz eleştiri olarak da yorumladım ki işte sorulara cevap verenlerden bir tanesi şunu söylüyordu. Hani azı çok yapmak çabasında olduk hep diyordu. Sen onun bu cevabını yorumlarken ben de onlar içerisinde idim diyorsun. Bu benim için bir öz eleştiri. Bu konuda neler söylemek istersin?
Şimdi aslında kitabın tümünü okuduğunuzda, sen de onu fark etmiştin Talat. Aslında bütün arkadaşlarım vurgu yaptıkları bir şey vardı. Hep çok yoğun. Ya belki biz nesil olarak öyleyiz. İşte ben şimdi 55 yaşındayım. Bir kısmı benden biraz büyük, bir kısmı küçük, bazıları akran, yaşıtlarım. Bunlar lise arkadaşlarım, üniversite arkadaşlarım ya da beraber iş yaptım. Ya hepimizin hayatı şöyle geçti. Bir kere çok çalıştık. Gerçekten. Bu arada tabii işte hepimiz yuva kurduk, çocuklarımız oldu ve inanılmaz bir tempoda geçti. Hepsine yetişmeye çalıştık. Dolayısıyla belki de insanı sistem mi onun içine sokuyor bilmiyorum. O çaba içerisinde bir yandan da bir şeyler yapmaya uğraş. Çocuklarınızı işte hani ben kendi ve arkadaşlarımın yaptığına baktığım zaman hepimizin birinci hedefi çocuklarımız çok iyi eğitim alsın. Şimdi bazen o iyi eğitime ulaşmak için işte daha maddi olanaklarınızı zorlamanız gerekiyor. Ama bu bazen öyle bir noktaya ulaşıyor ki çok fazla zorluyorsunuz. Yani sizin hayatınızın birçok şeyini, bölümünü onu karşılamak, onun için uğraş. Sonra işte hani bir ev sahibi olmak vesaire. Yani maddi şeyler. Tabii eğitim artı bunlar. Hepsi aynı şeyi vurguluyor. İşte çok yoğun geçti, çok çalıştık. Tabii ki eğitimden asla ondan vazgeçmek gibi bir şey olamaz ama bazı şeyleri elde etmek için bu kadar hayatı yoğun yaşayıp bu kadar hızlı geçirir miydik diye onların kendilerine dönük sorgularını gördükçe açıkçası ben de böyle bir düşündüm.
Evet, bazen çok da şey yapmamak gerekiyormuş Talat, onu anladım. Yani hani yetinmek mi derler ya da işte duracağın yeri biraz daha iyi mi bilmek. Hayat da akıp gidiyor çünkü. Hani biraz da kendisine de insanın zaman ayırması gerekiyor. Ertelememesi gerekiyor. Bunu ben şimdi gördüm. Dediğin gibi orada o tip bir yaklaşım vardı. Ben de onların yazılarını gördükçe bizim de hayatımız çok yoğun geçti. Bir de tabii haberciyle yaşamak, tabii sen de basın mensubusun, bilirsin, çok zorlu bir hayat. Hani hem kendi iş hayatınız hem Türkiye gibi dinamik bir ülke, sürekli gündem değişiyor, sürekli yoğun. O arada çocuk yetiştiriyorsunuz, işte onların kreşiydi, okuluydu vesaireydi. Gerçekten zaten şu anda geriye dönüp baktığımda nasıl yaptım diye kendimin de şaşırdığı bir dönem. Öyle bir öz eleştiri evet yaptım. Çok uğraşmışız. Zaten kitabın sonunda onu hep diyorum. Bazen de olduğu kadar yani. Olduğu kadar bırakmak faydalı diye düşünüyorum.
Günümüzde, yani şu anda aktüel olarak yaşadığımız dönemde işte bir Rusya-Ukrayna savaşı sürüyor ve oradan insanlar göç ediyor.
Ha, evet.
Yanlarına aldıkları sadece çocukları ve valizleri. Şimdi bu valiz konusu senin yazmış olduğun kitapta da var. Valizlerim ya.
Evet.
Evet, neden bu kadar önemli valizler? Lütfen.
Aslında ona öyle şey gibi bakılıyor da hani böyle içine birkaç parça o çok anlam ifade ediyor. Yani bir kaçış, bir gidiş, bir varış. Yani böyle o valiz aslında öyle düşündüğünüz zaman insanın hayatı, tabii şu anda yaşanan çok dramatik bir olay, çok trajik bir olay. Bir de aileler bölünmüş durumda. Hani çocuklar ve anneler çoğunlukla geliyor. Dolayısıyla hani başınıza bir şey geldiğinde hayatınızı sadece bir valize sığdıracak kadar olanağınız oluyorsa demek ki o valizi çok taşıyacak şeyler de yapmamak gerekiyor. Şimdi açıkçası bilmiyorum başka insanlarda oldum ama ben burada da mesela mağazaların önünden geçerken hemen aklıma o insanlar geliyor ya da başka nedenle bir yerleri terk eden insanlar geliyor. Dolayısıyla valiz sadece eşyaları götüren bir şey gibi değil de bir yandan da bir toprak falan anlatıyor insana. Çok derin anlamlar taşıyor Talat. Bir kaçış ve bir varış ama sonuç nasıl hani? Mutluluk mu yoksa daha mı hüsran? Orası da tabii çok detaylı tartışılacak bir şey.
Peki toprakla anlatmak istediğiniz neydi?
Bir yerleri bırakıyorsunuz, başka bir toprağa geliyorsunuz. Bir mekana ait olmadığınız ve oluşmasında Bulunmadığınız bir yer. Bu bence çok önemli bir şey. Vatan çok önemli bir şey. İnsanın hani başkaları ya da diğer insanlar hani karnının doyduğu yer, gittiğin yer ama bir de böyle bir o oranın oluşmasında senin atalarının verdiği o emek, uğraşınız, mücadeleniz. Ben toprağa biraz da öyle bakıyorum. Sadece şey anlamında değil de öyle ekilip dikilen bir şey anlamında değil de bir vatan anlamında. Şimdi bu çok önemli. İnsanlar işte bir yerleri bir şekilde terk edip başka bir yere geldiklerinde onların o yeni mekanda kendilerini o toprağa ait hissetmek için neler yapılmalı, bir şeyler yapılmalı, yapılabilecek mi? Onlar ona ulaşabilecek mi? Çok şeyler var Talat içinde, çok anlam taşıyan bir şey.
Benim sorularım bu kadar. Aydoğan'cığım senin var mı sorun?
Benim sorum şu. 2 yıl önce yaşadıklarını, arkadaşlarını, dostlarını, tanıdıklarını da içine katarak bir kitap haline getirdin. Ve bunu dünyaya bıraktın elinde. Çıkışı bulan var mı dedin. Çıkışı bulmak tabii öyle kolay olsaydı hepimiz rahatlıkla bulabilirdik. Eminim ki çıkışı bulmak için hala hepimiz çaba gösteriyoruz. 2 yıldan sonra bugüne baktığında geleceğe yönelik olarak ne düşünüyorsun? Ve bundan sonra önceki yaşamla şimdiki yaşam ve bundan sonraki yaşam arasında nasıl bir bağlantı olacak? Ya da bu bağlantıyı hiç kuramayacak mıyız?
Ne zor bir soru Aydoğan. <laughs> Çıkışı bulan var mı? Evet, çıkışı bulmak çok zor. Bulduk mu onu tabii tartışırız ama ben aslında şunu insanların fark etmesini istedim. Çıkışı aramak çok önemli bir şey. Bir şey ararsanız eninde sonunda o bir yere sizi götürür. Hani mutlaka bir çıkış olur anlamında demiyorum ama bir şeyi aşmanızı sağlar. Aslında ben de o kitapta, arkadaşlarım da hepimiz bir arayışın içine girdik. Bir sorun var, bir farklı bir dünya oluşuyor. Bundan nasıl çıkabiliriz? Galiba insanın en önemli noktası, yani hayata bakışındaki en önemli kabul şu olmalı. Ne içinde olursam olayım ben bir arayış içinde olmalıyım. Yani ben bu sorunu aşmak için, bu yaşadığım mevcut rahatsız eden durumu aşmak için bir arayışa girmeliyim. Bu arayış insanı mutlaka o sorundan kurtarmak için bir yol açacaktır. Buna çok inanıyorum.
Hiçbir şey geçmiş gibi olmayacak ama gelecek yaşadığımız geçmişten ne kadar güzel olur o konuda çok emin değilim. Bir kere son yaşanan savaşla beraber güvenlik konusunda daha kaygılı bir insan oldum açıkçası. Yani ama tabii hayat çok güzel işte arayış yaptığımız zaman bir şekilde de sorunların üstesinden gelecek yolları da bulmaya çalışırız Aydoğan'cığım.
Yani umut var mı hala?
Var, her zaman var. İşte o arayışa girerseniz umut var. Ama eğer arayış içinde olmazsanız kendinizi de müthiş bir umutsuzluğun içine gark etmiş olursunuz ki bu hiç hoş bir şey değil. Ben onu diyorum. Her ne yaşıyorsanız mutlaka bir çıkış yolu olacaktır arayışı.
Teşekkür ederiz Nejla.
Rica ederim. <laughs> Hep beraber.
Sevgi ve sağlıkla kal. Dilerim ileride daha farklı kitaplarını da okuma fırsatımız olur.
Çok teşekkür ederim Talat. Senin beğenin çok kıymetli benim için. Çok teşekkür ederim ikinize de.
Evet, güzel bir program oldu. Stüdyo Podcast'te. Bundan sonra bakalım hangi konuları ele alacağız.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii, elbette.
Şimdi ben çok yeni bir sempozyuma katıldım. Hani Talat sarılamıyorum dedin ya, Aydoğan sen de kimse kucaklaşamıyor falan. Evet, binlerce kişi vardı. Uluslararası bir sempozyumdu. Ben de 2 yıl kendimi çok ciddi korudum. Oraya gittim, 2 maske falan. Ama şunu gördüm. İnsanlar inanılmaz sarılmayı özlemiş. Herkes bir maske daha takıp yeter ya deyip sarıldılar. Yani o hiçbir zaman insandan uzaklaşan bir duygu değil, eylem değil. Ben eminim bir süre sonra Talat sen de sarılacaksındır. O başka bir şey çünkü. O duyguyu başka türlü geçiremiyorsunuz ve alamıyorsunuz karşınızdan. Onu hemen yeri gelmişken söyleyeyim dedim.
Stüdyo Podcast her perşembe saat 16.30'da Talat Kaya ve Aydoğan Kılıç'la Radyo Kassel'de.